Ekran yakalama ile oyun yakalamayı kullanmak isteyip ölçeklendirme sorunu yaşayan arkadaşların dikkat etmesi gereken ilk şey şu. Genellikle oyun görüntü oranı 16:9'da çalışırken işte CSGO gibi oyunlarda bu görüntü oranı 4.3'e çekip hatta çözünürlüğü de düştüklerinden dolayı da ne yapıyor? Masaüstü görüntüsü oyundaki yapmış olduğunuz ayarların ölçeklendirmesine geçiyor arkadaşlar. Bu yüzden de alt tab yaptığınız sırada ölçeklendirme sorunu yaşıyorsunuz. Şimdi bunu nasıl düzeltiriz ondan bahsedeceğiz. Öncelikle alt tab yapıyorum. Gördüğünüz gibi bakın Chrome ne oldu? Otomatik olarak oyuna yapmış olduğumuz ayarlara ölçeklenmiş oldu. İşte sorun tamamen bundan ibaret. Şimdi öncelikle bir tane oyun yakalama ekleyeceğiz. Hemen şuradan bir CSGO'yu yakalayalım. Tabi bu sadece CSGO için geçerli değil. Diğer oyunlarda da aynı. Şimdi onlardan da bahsedeceğim, göstereceğim zaten. Ekran yakalamayı üste alıyorum. Oyun yakalama aşağıda arkadaşlar. Neden böyle yaptık? Çünkü oyun yakalama her zaman diğer bütün uygulamalardan önceliklidir arkadaşlar. En ön planda oyun yakalama gözükür. O yüzden oyun yakalama aşağıda, ekran yakalama yukarıda. Şimdi CSGO'ya tekrar giriyorum ve şuraya dikkat etmenizi istiyorum arkadaşlar. Bakın ölçeklendirme sorunu nasıl bir şey, en azından onu da görmüş olacaksınız. Oyuna döndüm. Şu an oyunda bir 5 saniye bekliyorum. Daha sonra masa üstüne tekrar dönüyorum. Oyunu yakalıyor. Öncelikle oyun geldi. Daha sonra masa üstüne dönecek şimdi. Bakın dönüyor. Durdu çünkü. Döndü. Şimdi orada ölçeklendirme sorunu var. Ne kadar bir ölçeklendirme olduğunu gördünüz mü? Zaten şuradan da gözüküyor. Şöyle bir ölçeklendirme sorunu olacak. Neden? Çünkü biz oyunu ölçeklendirdik. Hangi boyuta? 4.3'te 800'e 600'e. İşte böyle bir görüntü oluşacak sizin şeylerinizde de, canlı yayınlarınızda da. Şimdi onu gösterelim. Hemen oyun yakalamaya geldim. Ne yapacağım? Bunu tam ekran yapmam için sağ tuş, dönüştür, ekrana sığdır. Tekrar oyun yakalamaya tıklıyorum. Sağ tuş, dönüştür, ekrana genişlet diyorum. Artık kırmızı çizgilerden de anlayacağınız gibi ne oldu? Tam ekrana dönmüş oldu. Hatta kilit diyelim. Artık oyun yakalamamız tam ekranda. Şimdi tekrardan oyuna giriyorum. 5'e kadar sayıyorum. Bekliyorum.
Tekrardan masa üstüne döndüğüm zaman şuraya dikkat edin arkadaşlar şimdi. Bakın oyun yakalamaya geçti. Şu an oyun yakalamada bakın gördünüz mü? Ölçeklendirme geldi. Ve kayboldu. İşte bu neden oluyor? Biz oyundayken, yani tam ekran oyundayken masaüstü yakalamamız, yani ekran yakalamamız oyunla beraber ölçeklendirilmiş olduğu için şu kenarda şöyle duruyor aslında. Bakın normalde tam ekran ama biz oyuna girdiğimizde oyun ayarları neyse bu görmüş olduğunuz tam ekran ne yapıyor? Oyunun ayarlarına ölçekleniyor. İşte alt tab yaptığımız sırada ekran yakalama olduğu için haliyle oyunu da yakalıyor. Ne yapıyor? Oyunun aynısını şöyle küçük bir kare şeklinde burada gösteriyor. İşte biz buna ölçeklendirme sorunu diyoruz arkadaşlar. Şimdi bu sorunu nasıl gideririz ona bakalım. Tabii bunu göstermeden önce de sadece CSGO'da olmadığını göstermemiz için oyun yakalamaya gelip buradan Ark Survivor'ı seçeceğim. Tamam diyeceğim. Bakın dikkat edin, gene buraya geldi. Hazır gelmişken gösterelim. Şimdi Ark'a geçiyorum. Ark'ın ayarlarına giriyorum. Dikkat edin, bakın çözünürlük 1280'e 720. Burada görüntü oranı ölçeklendirmesi yok arkadaşlar. Onun için yani çözünürlüğü de değişmiş olsanız yine aynı sorunla karşılaşacaksınız. En azından bunu da anlamış olduk. Yani sadece görüntü oranı 4.3 yapmayla işte böyle bir ölçeklendirme sorunu yaşamazsınız. Aynı şekilde çözünürlüğü de düştüğünüzde yine ölçeklendirme sorunu yaşayacaksınız. Şimdi çözünürlük 720p olduğuna göre uygula kaydet diyorum. Artık masa üstüne dönebilirim. Dikkat edin. Masa üstüne döndüm. Bakın oyundayız şu an. Gördüğünüz gibi şurada bir ölçeklendirme sorunu var. Bakın. Dikkat ederseniz. Bakın hala daha bir ölçeklendirme sorunu var. Ve masa üstüne dönüyor artık. Masa üstüne döndü. Şimdi anlatmak istediğim olayı inşallah anlamışsınızdır. Peki bu sorunu nasıl gidereceğiz? Ekran yakalama, oyun yakalama yaptığımız ayarlara ölçeklendiği için ne yapacağız? Aynı şeyi ekran yakalamaya da yapacağız. Nasıl yapacağız? Ekran yakalamaya tıklayıp sağ tuş dönüştür, ekranı genişlet diyeceğiz. Daha sonra buradaki anahtarı da kapatacağız arkadaşlar. Ve şimdi tekrar deniyorum. Bakın oyuna girdim. 5 saniye bekliyorum. Daha sonra tutuyorum, masa üstüne dönüyorum. Bakın oyunu yakalayacak. Buraya dikkat ediyorsunuz. Şuraya.
Oyunu yakaladı. Bakın mouse'um şimdi duracak. Şu an mouse'um gitti. Yani masa üstüne dönüyor. Ve gördüğünüz gibi hiçbir şekilde ölçeklendirme sorunu yok. Tekrar giriyorum. Bakın mouse'u hareket ettiriyorum şu an. Bu mouse'un hareketi duracak çünkü masa üstüne döndüğümde. Şu an masa üstüne döneceğim. Döndüm. Şimdi dikkat edin, bakın. Sol tarafa dikkat kesilin. Mouse'un hareketi durdu. Ölçeklendirmeye geçti. Ve gördüğünüz gibi yok. Tam ekran ölçeklendirme yapmış olduğumuz için artık orada küçük bir alanda ölçeklendirme sorunu yaşamayacağız. Hangi tarz oyunlarda çözünürlüğünü düşürdüğümüz ya da CSGO gibi ölçeklendirme oranı 4.3'e çektiğimiz oyunlarda böyle bir sorun ne yapacağız? Almayacağız arkadaşlar. Şimdi hemen CSGO'dan da bir daha göstereyim. CSGO'ya geldim. Bakın görüntü oranı 4.3'te. Çözünürlük ise 800'e 600'de. Şimdi masa üstüne dönüyorum. Döndüm. Bakın şu an CSGO'yu yakaladı. Masa üstüne dönüyor ve ölçeklendirme sorunu olmuyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hala da oyunu tam ekran olarak ne yapıyor? Gösteriyor ve masa üstüne dönüyor. İşte ölçeklendirme sorunu dediğimiz sorundan da ne yapmış olduk? Bu şekilde kurtulmuş olduk arkadaşlar. Eğer ki ekran yakalama sizde hali hazırda varsa bu ekran yakalamasındaki şu dönüştür kısmını sıfırlamamız gerekecek arkadaşlar. Onu da nasıl yapacağız? Ekran yakalamaya sağ tık, dönüştür ve dönüştürü sıfırla diyecektik. Tabii ki buradaki kilidi de kaldırmamız gerekiyor. Bu da iyi oldu. Çünkü öteki türlü ne yapıyor? Dönüştür kısmındaki diğer seçenekler gizli haline geçti. Ne yaptık? Kilidi kaldırdıktan sonra ekran yakalamaya tıklayıp sağ tuş dedikten sonra dönüştür diyorsunuz ve gördüğünüz gibi artık o gizlilik kalktı, seçebiliyorsunuz. Sadece ekran genişlet diyeceksiniz arkadaşlar. Yani bunun kısa yolu da Ctrl S. Buna tıklıyorsunuz ve ondan sonra kilidi kapatabilirsiniz artık. Ne oldu? Artık ekran yakalamamız ekranımızın çözünürlüğüne ölçeklenmiş oldu. Yani oyunun ölçeklendirme kuralına uymayacak ekran yakalama. Eğer ki biz burada ekran yakalamayı ekranımızın görüntü boyutuna ölçeklendirmemiş olsaydık, işte burada daha demin anlattığım o ölçeklendirme sorununu yaşayacaktınız. Böylece ölçeklendirme sorunundan da kurtulmuş oluyorsunuz arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar, kolay gelsin.